Her şeyi öğrenmek için bugün yine sen olacağım Hande. O Gökhan denen çocukla buluşacağım. Ne yaşadınız, ne biliyor. Hepsini öğreneceğim. İnadına yaşayacaksın. Peki her şeye inat yaşıyor musun Hande? Neredesin? Ne yapıyorsun? Yaşıyor musun? Onu bile bilmiyorum. Sana ne olduğunu öğreneceğim. Söz veriyorum. Can borcumu ödeyeceğim. Merak etme. Her şeyi öğreneceğim.
Hande. Kızım. Ne kadar güzel olmuşsun böyle.
Teşekkür ederim.
Sana bir sürprizim var. Sana yeni bir telefon ve yeni bir telefon hattı aldım.
Ne gerek vardı ki? Telefonum var benim zaten.
Kızım, her şey senin iyiliğin ve güvenliğin için. Nerede telefonun? Heh. Evet. Artık buna ihtiyacın yok. Telefonları buna yükleyeceğiz.
Anne.
Ne var? Ne istiyorsun?
Bugün beni okula sen götürebilir misin?
Bu nereden çıktı Mine?
Ya halamı kaçıran kötü adamlar. Bana da bir şey yaparlarsa. Babam da yok. O yüzden çok korkuyorum.
Kötü adam diye bir şey yok Mine.
Nasıl yok? Halamı kaçırdılar ya.
Mine. Bak benim işim gücüm var, seninle uğraşamam. Şoför amcan seni okula bırakır, hem o korur da seni. Tamam mı? Hadi git.
Ama anne.
Mine, bak daha hazırlanmamışsın bile. Hadi git hazırlan.
Evet. Genco'nun ve bizimkilerin telefonlarının hepsini kaydettim. Al canım. Hande, kızım. Benim çocuklarım için yapamayacağım şey yoktur. Biliyorsun değil mi? Çocuklarımın kılına bile zarar gelirse karşılığını bire bin katarak onlara veririm. Hem de hiç sonunu düşünmeden. Merak etme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.